Ha? Merhaba, orada biri mi var? El arabalı develer adına Fred, bak yine vücut sıcaklığını korumak için yanıma yatmaya geldiysen eğer... Fred! Sen, hayır, hayır yine mi sen?
Noel Baba? Ha, dur, hayır. Baba!
Buradan hemen gitmeliyim. Bırak beni.
Ama baba neler oluyor?
Kristal Koy'da bir hayalet.
Çocuklar, babamda bir terslik var. Tam iki haftadır her gün çığlıklar atarak koridordan geçip bahçede uyuyor. Sizce bu normal mi? Yani babam için.
Baban için mi? Muhtemelen.
Annem de bir süre öyle yapmıştı ama sonradan anlaşıldı ki sadece ağır bir gaz sorunuymuş.
Evet doğru. Yatmadan önce acı soslu istiridyeleri mideye indirince ben de geceyi tuvalette bitiriyorum.
Şey lütfen.
Evet, Fred istersen Scooby ile bu gece sen de kalabiliriz.
Annemin dükkanında bir sürü bitkisel uyku ilacı var. Okul çıkışı uğrayabiliriz.
Aha, bu çok iyi olurdu. Teşekkürler. Dersten sonra görüşürüz.
Daphne, sen iyi misin? Bugün pek mükemmel görünmüyorsun.
Velma, Shaggy ile çıkarken ona güvenmekte hiç sorun yaşamış mıydın?
Beni bir köpek için sepetledi. Bir köpek. Sonra yine seni istiyorum Velma numaralarına başladı ve köpeğinin yanında geri postalandı. Yani evet, birkaç güven sorunu vardı. Neden?
Fred bu ara biraz saplantılı oldu. Nerede olduğumu ve her an ne yaptığımı bilebilmek için bir liste hazırladı. Şuna baksana. Bu sadece bugün saat on ikinin birinci dilimi için. Kafasına çok taktığını biliyorum.
Hangi kafasına?
Ama yaptığım her şeyi böyle kontrol ettiğinde sanki tuzaklarından birinin içindeymişim gibi oluyor.
Alın bakalım ruhunu ve vücudunu garantili gevşetecek en iyi doğal çay karışımım. Kim denemek ister?
Babanın çaya filan ihtiyacı yok. Ona bir şeytan çıkaran lazım. Bir hayalet avcısı.
Affedersiniz ama siz kimsiniz ve annemin kitaplığında ne arıyorsunuz acaba?
Sorun yok Velma. Bu yeni baristam Lady Marmelat.
Barista mı? O bir mesaj çeşidi ise şuramda bir sertlik var.
Ben kahve hazırlarım kızım. Espresso, çay latte, moka çikolata filan falan. Ayrıca kirli ruhlardan kötü cinleri de çıkarırım.
Sizce babamın ruhu kirli mi yani?
Hmm, aurana bakıyorum da iyi bir yıkansa iyi olur. İhtiyacın olursa süt dolabındayım.